Söylüyor birer güneş yakarak bağrımızda, bir tarihi yolundan çevirecek sözleri. yirmi milyon bakışla ışıldıyor gözleri, toplayıp bir milletin bütün ümitlerini.
Başkomutan, büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Erzincan'a gelişinin yüz dördüncü yıl dönümündeyiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Amasya Genelgesi'ni yayımladıktan sonra Erzurum Kongresi'ne katılmak için yola çıktığında bir Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Erzincan'ımızı şereflendirmiş, şehrimizde bir gece konaklayıp bu esnada hemşerilerimize vakit ayırarak bu kadim şehre verdiği değeri göstermiştir. Atatürk, Erzincan ziyareti esnasında kendisini karşılayan Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nden İstiklal Madalyası sahibi Hacı Fevzi Efendi'yi Erzurum ve Sivas kongrelerinde yanı başından ayırmamıştır. Bu kutlu davada Erzincan'ın ve Erzincanlıların desteği milli mücadeleye güç katmış, ümit vermiştir. Vatanperverliğin, kardeşliğin şehri Erzincan, geçmişte olduğu gibi aynı milli ruh ve aynı inanç ile milli bir müdafaa gerektiğinde hazır olduğunu göstermiştir. Bu duygu ve düşüncelerle Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Erzincan'ımıza gelişinin yüz dördüncü yıl dönümünü o günkü ruhla, heyecanla yaşıyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere milli mücadelemizden bugüne kadar vatan ve millet uğruna canını veren tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Teşekkürler.